E, bugün Natural Disaster oynayacağız. Yanımda arkadaşım da var. Yani Emre. Neyse, oyun donuyor. Bunlar oynarken ben biraz sizi bekletelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunda Konyalı var. Biz de Konyalıyız tabii ki. Neyse. Evet, Mammi Şaka var ya, işte o arkadaşım on yedi kere kazanmış. Ben bayağı bir girmiştim. Bu başka bir hesapla giriyorum. Hiç oynamıyorum kaç yıldır, on gün yıldır bitti. Bu kadar. Gökşa, Gökşa ready diyor. Aa, bineceğim ben. Dalın, koş. Koş. Sarıya bineyim ya da hangisi denk gelirse bineyim. Lan bin. Bunda kız doldu falan, kız var. Lan binemiyorum. Oha. Lan neyse, binmeyin. Kum fırtınası çıktı. Yıkılır her yer. <coughs> Kum fırtınası bir şey, bir şey yapmıyor zaten. Yıkıyor etrafı. Hiçbir yere çıkmayacağız. Ama ben çıkacağım. Lan hiçbir ekranda görünmüyor ki. Nerede herkes dönerken. Bak şimdi Allah canım gitti. <coughs> Sen bittin mi? Aha, yıkılıyorlar. Bakın yıkılıyorlar arkadaşlar. Herkes de düşüyor şu an. Oha. Baksana ne oluyor şunlara, şu adamın. Adam öldü. Ay, yıkıldı. Ee, bekliyoruz. Hiçbir yerim görünmüyor zaten. İşte Konyalı şu. kırk iki yazdığına göre kesin Konyalı'dır. Mümkünatı çok. Evet, üç Konyalı geziyor. Hmm. Selam diyor. S L M. S L M N B R C N M. Selam, nasılsın canım? Puha ha ha. Çok komik bir şey yazdım değil mi? Hiç de komik değil. Ne oluyor? Nebere nerede nerede kar yağıyor. Oha lan, nerede bu? E bu bomboş oldu burası. Baksana hiçbir şey kalmamış. Her yer yemyeşil. Değil mi Emre?
Evet.
<coughs> Evet. Gök, Gökkuş kırk iki. Mami Çaga T S Adem altmış bir altmış bir. Konyalıyım ama Trabzonluyum. Hem Trabzon hem Konya. Acaba nereyim? Konya mı Trabzon mu? Lan ben bir yere ışınlandım. Lan başka oyuna ışınlandı beni lan. Arkadaşlar ben şu oyuna tekrar gireyim. Evet arkadaşlar, geri yanlış bir hamle yaptım ve e, bir oyuna ışınlandım. Şimdi geri geldik. Bu oyuna da başladılar. Biz hiç oynayamadık ama bir tur oynadık ya. Biraz daha sizi bekleteceğim. Atlayayım mı? Emre senin kafandan aşağı lan, senin kafandan aşağı intihar ediyorum. Fiu. Lan ne oluyor ya? Aa, öldüm. Hmm. Lan şimdi de ne oluyor lan? Lan yürüme, reset çek. Heh. Yürüyor kendi kendiliğine. Lan kafam lan. Neyse şu oyun bir olmuyor ki. Şu oyun gel, bak şuraya girme Emre, oraya girme. Oyun açılmıyor. Neyse ben biraz dondurayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sel olmuş bu arada bakarsak. Zor kurtulmuşlar. Neyse. iki bin on dörtlüyü yıktım. Lucky iki bin on dört. Güvenlik saniye, sa, saniyesi. Buraya mı gidiyoruz? Ben kepçe süreceğim. Çekilin. Ben süreceğim. Ben, ben, ben.
Adem ben yanlışlıkla geldim.
Evet. Giriyorum. Ben sürüyorum. Çekilin lan. Buradan sürülmüyor mu? Buradan mı?
Bazen sürünmüyor.
Lan sürülmüyor. Önceden sürüyorlardı insanlar ama.
Bazen olmuyor.
Ben şu içeri gireceğim. Bakın. Buraya gireceğim. Şuna bineyim. Ya çek bir adam. Ha. Evet. Ee, bu arada hayat birazdan şu tabloyu göstereceğim. İnanılmaz. Lan deprem oluyor. Lan sallanıyoruz. Lan ne oluyor? Yıkıldık. E, kastı depremden. Evet. Herkesin canı bir kan e, öldü. Ölüyorlar herkes. Ben şöyle şurada durursam sallanmam. Niye bu tarafa gidiyoruz? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendiliğinden gidiyor. Evet. Allah. Ee, şimdi şu tarafa gidelim. Dondu.
Ee, şöyle canım azaldı. Şu, lan yıkıldım, gideceğim şimdi şu suya da boğulacağım. Bak çok az canım kaldı ya. Çok canım, sıfır canım kaldı. Bir canım, hadi bit artık deprem. Bit artık deprem bak. Niye canım gidiyorsa. Hiç kimse bana değmesin, çekilin. Çekilin. Bak zıplatmayın beni. <coughs> Allah. Allah. Hayır. Bitmiyor deprem. Ya öldüm ya. Yaşayamadık biz de ya. Neyse en azından oynadık bir tur şükür. Mami Şaka on sekiz kere kazanmış. Adam üç bin, üç bin altı yüz kırk yedi kere kazanmış nasıl olduysa. Burada adam T S, T S altmış bir altmış bir yazacaktı normalde. Selam yazmış. Biri Ecem diye biri selam yazmış.
Ey, ben onunla arkadaş oldum az önce.
Selam. Evet ben de selam yazdım. Aha yenilendi. yüz ikilik biri geldi. kırk beşlik biri. Yüksek okul. En sevdiğim harita okul. Umarım okuldur.
Yes.
Benim hep her bu harita geldiğinde benim kuzenim vardı. Kuzenimle birlikte şu şuradaki soldaki sınıfa girerdik. Fırtına geliyor da bugün ders boş galiba, kimse gelmemiş. Saat de bir buçuk öğrenciyiz galiba. Evet çocuklar, bugün size ne anlatacağım? Hiçbir şey anlatmayacağım. Çıkın dersten. E, çıkın dersten işte. Şu sesleri de ben bir kısayım ya. Lan gelme işte ses. Sesim duyulmayacak sonra. Ee, flash mı? Ne flaşı? Ne flaşı lan? Sel mi? Sel. Eyvah sel olsun. Selmiş. Ben ne yapıyorum buralarda eyvah. Öleceğim ben. Hayır. Ben niye çıktım ki? Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Heh, biraz kurtuldum. Eyvah. Beni de alın oraya arkadaşlar. Eh, çekilin, herkes üst üste çıkmış. Eh, tamam gelmiyor buraya. Çekiliyorsun. Hani yıkıldı her yer. Lan. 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 Lan ne oluyor? Anne boğuluyor. Ya. Yüksek bir yer yok ki, her yer yıkıldı zaten. Kimse kazanamadı bu tur kesin. <coughs> Oha. Herkes kazanmış neredeyse. Lan ne oluyor? Çekil bölümden. Şey, hayatta kalanlar. Keşke siz de kalmasaydınız. Ha tövbe tövbe. Niye çıkmıyor bu? Lan. Allah Allah. Heh. Natural Disaster. Surf, surf merkezi. Orada nere lan? Lan gidemeyeceğim mi ben oyuna? Bak gidemedim mi? Ya niye gitmedi bu oyun yani? Evet arkadaşlar, ben en son biraz sinirlendim de neyse. Hiçbir oyuna gidemedim, özür dilerim. Neyse. Emre hayatta kalman lazım çünkü seni bile geçecek şimdi. Sen tabeladan gideceksin. Gidebilirsin yani. Gideceksin herhalde. Bu ne hiç anlamadım hayatımda. Robux falan istiyor ne diyorsa. <coughs> Neyse ben... Aha kaldılar. Mamış aga. Hmm. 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 Şimdi yenilenir bu kutuda. Ne kutusu işte hayatta. En iyi hayatta on kalmacı. Evet değiş. Heh, değişti. Mamiş Aga ortalara çıktı. Kemer Parkı. Son bir, bir sonraki harita. Sonraki harita ama. Yaşasın. Niu niu niu. Sel gelirse şuraya çıkacağım. Hatta şimdi de çıkayım. Evet, en üstü de burası. Ya ne oluyor ya? Kaldık. Yapmayın işte. Hop. Ya ya canım gitti işte ya. Sallanıyor bir de. Lan
Öldüm. Ettin hemen öldüm.
Bak hayır. Ha, herkes buraya gelmiş. Motor duş mu? Lan inin lan oradan, çekilin lan. Şuraya saklan. Umarım yıkılmaz. İnin lan oradan, bak şuraya tam düşsün. Bakın tam şurası. Şu adamların bulunduğu yer var ya. Şu. Şurası işte, oraya bir keşke düşse. Ağaç altına girmek daha mantıklı değil ama ben ağaç altına girmek istiyorum. Ya da çok mantıklı. Ya da çok mantıklı değil, burası daha iyi. Çekil lan adam. Evet. Gelin buraya, gelin, kalın gelin. Bak şu an adamlar hala duruyor bakın. Şöyle ufak bir göstereyim. Oraya keşke düşse ya.
Bak bakalım neler. Şöyle hareket edeyim ben de. Allah buraya düştü lan. Bakayım. Düşüyor. Aha düştü mü bizim? Aha ya düşmemiş. Bak şuraya aha. Aha da düştü. Zil çaldı. Bekleyin ben şu kapıyı açayım. Lan burası yıkıldı. <laughs> Neyse kimse de açmıyor, bekleyin arkadaşlar. Ee, devam edelim. Devam. Açtılar kapıyı zaten. I'm peynir diye var. Ben peynirim. Ben peynir. <coughs> Bu arkadaş çok iyi kendini tanıtmış. Ben niye yıkıldım lan? Neyse bir öleyim hemen. Canım çok az çünkü. Balıklama atla. Gitmeyeceğim galiba. Hadi çabuk gel. Allah Allah. Son tur oynayacağım. Kapatacağım videoyu. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Hiçbir oyuna giremedik. Özür dilerim. Öbür videomda düzelteceğim. Herkese görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.